Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yandex Navigasyon'da yürüme modu yani yaya modu nasıl açılır, nasıl aktif hale getirilir? Bu sorulara yanıt verip detaylı aktarımı siz değerli izleyicilerimize gerçekleştirelim. Öncelikle Yandex Navigasyon uygulamasında menü tuşuna basın. Yandex Navigasyon'da menü tuşuna bastığınızda ulaşım yöntemini seçmek için ilgili simgeye tıklamanız gerekiyor. Yani burada yürüme simgesini göreceksiniz. Ulaşım seçeneklerinden, ulaşım yönteminden yürüme simgesini, yaya bir insan simgesini seçtiğinizde Yandex Navigasyon'da yürüme modunu açabilirsiniz. Biliyorsunuz Yandex Navigasyon'da araç modu, kamyon gibi modu gibi farklı seçenekler var. Buradan Yandex Navigasyon'da yürüme modunu aktifleştirmek için bu adımları takip etmeniz yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.